Selamlar dostlar, kanalıma ve G T A beş dördüncü Heist'inin ilk setup'ına hoş geldiniz.
sekiz bin level.
Bugün sizlerle beraber yanımda yine İbo, İbo var.
Adam sekiz bin level. Adam sekiz bin level.
Hadi bakalım başlayalım. Anladık kardeşim, sekiz bin level.
Adam sekiz bin level. Adam oyunun son level yani. Adamlar. Adam Terminator, Terminator.
Bu böyle demeye devam edecek birazcık.
Abi adam sekiz bin level.
Ne yapayım, iyi mi?
Adam sekiz bin level.
Sol tıka basılı tut, çok konuşma, geç şurayı.
Ya oğlum hayır, burası iyi lan. Burayı izleyelim.
Trevor, Trevor level var burada.
İzlemedik burada. Hocam bu niye vuruyor ya? Hayırdır ya? Bu kim ya? Kim kimsin lan sen? Oh, bismillah. Hocam hocam hocam.
Bu ne oğlum be ya? İnsan, insan bir kendini temizler.
Allah. Oğlum beni niye atıyorsun? Manyak lan bu.
<laughs>
Beni attı oğlum.
Çabuk bit.
Ben bunu öldürürüm.
Aga bu ace çabuk bitsin. Bu ne oğlum?
Oğlum bu ne?
Meydanda yatacak bizi.
Bu bizi öldürecek ha. Oğlum bu bana bakıyor.
Seni dövecek aga. <laughs>
Oğlum bu en çok bana baktı bak. Bu sıkıntılı bir tip.
Bu senden hoşlanmadı.
Bu beni dövecekmiş gibi bakıyor yalnız.
Kuduruyor adam.
Oğlum adam çok sinirli kanka.
<laughs> Bu, bu adam seni harbiden dövecek. Bak demedi deme.
Oğlum vallahi bak ikidir bana bakıyor.
<laughs>
Ben bu adamdan korkuyorum. İlk başta tekne yapacakmışız öyle diyor galiba.
Tekte niye yapıyoruz çalak?
İkinci şeyde, ikinci setup'ta te, e, şey olacağız. Çöpçü olacağız ikinci setup'ta.
Bu ace çabuk bitsin aga.
Oğlum ben bu adamdan korkuyorum. Yine beş tane setup var ya.
Korkuyorum değil, deli baksana. Kudur, kudurup kudurmuş yaptıklarına bak.
Oğlum bu manyak lan.
Şimdi bir şey bir şey derim de küfür olur.
A'da Seriesa Bikers. Bisiklet. He. Las çetesi var ya, onun içinden geçeceğiz galiba üçüncüde. Oğlum bu vallahi bak. Oo da kahretmesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor?
Oğlum bu çıldırı.
Kapıyı falan da vurarak açıyor.
Birinci yapalım.
Tamam.
Birinci yapalım.
Birden başlayalım, iki üç diye gideriz.
Aynen. Hadi bakalım. Easy mi normal mi hard mı?
Hard.
Normal.
Hard hard.
Değil mi?
Evet, alırız alırız.
Hard yaptım. Vallahi hard yaptım.
Helikopter mi?
Oo, biz neyiz?
Ben ben ben, ben helikopter olmam. Ben helikopter olmam aga.
Tamam gel o zaman benim yanıma gel.
Tamam, ben join team diyorum.
Ben olmam beyler.
Oğlum biz streetiz ha. Biz var ya şeyiz, ballah çetesiyiz.
Dur şu böyle giyineyim bari.
Ay dur öyle. Dur ya dur, ben böyle giyinmeyeyim.
Dur şöyle. Bak şöyle yeşil.
Hadi bakayım. Bandana da şöyle olsun. Aynen biz aynı çetedeyiz, hadi bakayım.
Oğlum ben süremem tekneyi. Git git adam. Adam git.
S D. Eee Which team? Ya sen sürsene ya aman. O biz de tekneye girdik zaten. Sen git helikoptere.
Tamam. Patlarsa benden değil.
Ya tamam sen helikoptere git, boş yapma.
Vallahi benim şoförlüğüm kötü, patlarsa benden değil aga. Ben açık açık söylüyorum.
Ya ben git dedim keşke helikopter. <laughs> Neyse. Ya aman boş ver oğlum helikopter. Yaparsın ya, ne olacak? İyisin sen bu işte, hadi olsun.
Ben böyle giyinmemiştim oğlum. Ben niye böyle giyindim?
Ne bileyim.
Ay dur, ad- adamın arabasını çaldım. Hayır hayır istemiyorum. İstemiyorum. Al.
Aa biz tekneye gidiyoruz. Hadi Allah'a emanet ol.
Biz helikoptere gidiyoruz. Sana hadi sana da Allah'a emanet.
Düşürme, patlatma helikopteri.
O biraz imkansız ama neyse denerim. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet ol.
Bize yakın ama helikopter ya. Size
ChatGPT'ye falan bak bari helikopter nasıl sürüldü.
şey ee, size yakın mı? Uçak ay şey,
Bize çok yakın bu arada. Biz geldik.
gemi. Hı, o kadar.
Evet. Ha, biz geldik şu an. Ben geldim yani. Diğerleri bilmem de.
Bize de yakın da o kadar da değil. Ben de geldim sayılır.
Vallahi şu an sahile geldik vallahi biz.
Ben de geldim sayılır valla.
Aha burada. Bota bin diyor.
Allah kahretsin.
Bota biniyorum ben.
Hadi,
Maskeyi taktım.
hadi kolay gelsin beyler. Aa, siz burada mısınız? Yok.
Yok yok biz farklıyız.
Aynen. Aga özür dilerim. Yani şey bro. Getting.
Patlattı mı?
Yok yok. Şey adama çarptım da arabayla, o yüzden.
Hayır tamam.
Ha bu, bu tam ben bunu kullanırım.
Evet, take a mask. Take a mask.
Tek tek. Okey okey.
Take a mask. Sana diyorum lan yanımdaki.
Tam ta- ta- taktım taktım.
Lan sana demedim.
Ha, tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bro. Mask.
Oo.
Ya bu maske takmıyor ki.
Oo. Tamam.
Bu geri zekalı. Maske takmıyor ki bu.
Benim kadar gerizekalı olma- olamaz, ondan emin oldum.
Oğlum maske takmadı ki.
Tamam şöyle.
Bro.
Ha böyle.
Bro.
Tamam. Tam nasıl kullanacağımı buldum aga.
S D. S D.
Kaptan buzdağı önümüzde.
Evet.
Şşş. Lan oğlum bu maskeyi takmıyor ki. Bu mal, harbi diyorum mal.
Adamın ismini yaz. Adı ne?
S D bu. E oğlum biz bittik gibi maskeyi takmadı.
Biz biz geldik aga gemiye.
Biz de buradayız işte, geminin oradayız da bu maskeyi takmıyor oğlum.
Dur bir dakika. Bizi görüyor musun?
Görüyorum.
<laughs> Yeni şeyler deniyorum ya. Tamam bak iniş yavaş. Yavaş yavaş git oluş. İn şimdi. İn in in. Tamam. Dur. Geri zekalı özürlü herif.
Tamam ben, ben de özür dilerim. Geri de geldim ben. Öldü mü? Mal.
Geri zekalı orangutan arabadan attı.
Ne oldu? Ne yaptı?
Uçaktan atladı mal. Köpek.
Uçaktan mı atladı?
Köpek.
Vallahi. Abi her hepsi mal ki bunların. İkisi de mal. Harbi diyorum ikisi de mal.
Bir de S D dedik, bu adam adamdır dedik de bu, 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 bu adama.
Hiçbir adam değil.
Troll yapmaya gelmiş kesin.
sekiz bin olmadan mı? Tabi troll yapmaya gelmiş. Kuyut atsaydık keşke.
Boşver, bir kere daha deneyek de belki yanlışlıkla yapmıştır o adam.
Belki S- D yerine F'ye basmıştır ya. Olabilir böyle şeyler.
Uçak sürmüyor ki, ben sürüyorum.
Olsun. Belki yanlışlıkla F'ye basısı gelmiştir yani.
Yanlışlıkla neyse. Yürü kardeşim bak.
Mi, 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 koş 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 koş.
İnme bu sefer, tamam mı? Hadi bin bak Domik.
Mi, mi, mi.
Bu sefer inmiyorsun, tamam mı?
Al. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu lan?
Ah tamam. Oğlum. Yemin Oğlum adam bir yok oldu geri geldi. Vallahi korktum ya. Neyse. Biz gemiye gidiyoruz şu an.
Biz de gidiyoruz. Ne yapıyorsunuz lan siz? Zıplaya zıplaya gidiyorlar.
<laughs> Biz altınızdayız. Görüyor musun bizi?
He geçtik.
Ana isminizi görüyorum lan.
Hoppa yavaş. Ananı avradım.
Neyse. Buradan gidiyoruz. Allah Allah'a emanet ol.
Kaptan buzdağı önümüzde. Ama bak şimdi yavaş. Bak yine atladı o imbesil.
Evet, ol. Yine mi atladı?
Evet tam tam paraşüt açtı.
Nasıl yine atladı? Tamam sen tamam sen şey yap. Paraşüt açmıştır o. Belki yapmaması gerekiyordu.
Ama ben de atladım.
Öldün ya, sen niye öldün?
Helikopter patladı.
Gerizekalı, helikopteri niye patlatıyorsun? Abi odama diyor kendisi mal.
Pardon. Helikopterim.
Adama diyor harbi kendisi mal.
S R T ekmek. Aga şey diyeceğim. Ee, uçak kullanmayacağız herhalde bir daha değil mi?
Hı?
Biz uçağı bir daha kur- kullanmayacağız. Çünkü yerleştirmeye çalışıyorum ben uçağı.
Kullanacaksınız bence. Hayır. Oğlum bence kullan kullanacaksınız ya. Bir yere koy da oraya.
Oğlum koyma yeri, koyma yeri var.
Yani park et dedim.
Orada da adamlar var. Koyamıyorum ki.
E tamam işte biz sıkarız onlara, sen rahat ol.
Okey tamam.
Biz indirirsen
Tamam.
sen ölme ama ölme. Bak ölme.
Bir kere öldük iyi ki.
Bak burada başlara geçelim ya.
İyi ki bir kere öldük ya.
Ölme güzel kardeşim. Ölme. Bir kere de olsa ölme.
Tamam ölmeyiz ya.
Ben süreyim, ben süreyim, adamımsın.
Andaval sürüyor hadi bakalım. Yanım, bu yanımdaki andaval sürüyor bakalım sür, sürebilecek.
Tamam o halleder ya sen. Sen uçaktan atlıyorsun, gidiyorsun gemiye, indiriyorsun herkese, o kadar ya. Kolay oğlum bunlar. Top V yapmayı falan unutma.
Tamam tamam.
Biz şöyle saldırırız. Bakayım ne başka neyim varmış? Ha, şuraya saldıracağım.
Bu adam benden daha iyi sürüyormuş.
Biz girişten de alıyoruz valla.
Bu adam harbi diyorum benden daha iyi sürüyormuş.
İndirsen, indirsen. Oğlum içeride sıkıntılı türden adamlar var bak yalnız.
Ben şu anda tarıyorum. Tabi mermiler tutuyor mu emin değilim. Ya
Oo, içimden geçiyorlar. Biz alta iniyoruz.
ben inerim aga. İbo. İbo bana meydanda yatıyorlar.
Ya oğlum ölme ölme. Sakın ölme.
Tam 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 yaptım yaptım.
Takviye yap, takviye yap.
İbo ben alt kattayım.
Ah ah ah, içimden geçiyor.
Gaz.
Ben öleceğim, ben öleceğim.
Ölme aga dayan. Alttaki adamlar ölmüş.
Oğlum ne yapacağız? Şunları mı alacağız?
Aynen yeşil şeyleri topla.
Anlamadım ki. Yeşil şeyler nerede yeşil şey?
Ha, aşağıda.
Aşağıda da ben de aşağıdayım da. Yeşil şeyler.
E, bu değil mi oğlum işte tamam.
Ne yapacağız şu?
Ne bileyim oğlum ben. Allah Allah.
Oğlum yeşil şey burada yok ki. Ya bir çekil. Burası diyor. E yukarıda o zaman.
Dur bir dakika geliyorum.
Ne oluyor? Ne yaptı? Ne kırıldı? Ne patladı?
Helikopter patladı kesin.
Yok ya. Görev iptal oldu o zaman. Ne olmadı? Yukarıda ya.
Ha yukarıda mı? Okey.
Bence. Ama altta da olabilir.
On bir de
Anlamadım ki ben.
on bir de polislerle uğraşmayalım.
Yok.
Bir de polislerle uğraşacağız. <laughs> Nerede? Tam bu adamları indirelim de aga, sonra rahat keşfederiz gemiyi. Bunların hepsi üst katta şu anda, en üst kat. Medik. Aga yeşil şeyler galiba medikleri temsil ediyor. Sanırım ama. Ne oldu? Ne oldu lan? İbo.
Ne oldu alo?
Ne oldu az önce?
Ne bileyim ben anlamadım. Düzgünce oynuyorum ben şu anda.
Tamam. Aga bunların hepsi, bunların çoğu veya hepsi en üst katta.
Bir tanesini buldum. Harbiden mi?
Harbi, çünkü ben bütün bütün gemiyi gezdim, hiçbir şey yok.
Valla bir tanesi alt katta ben buldum.
Yukarısı en yukarısı daha fazla korunuyor.
Ya dur bir dakika.
Acil destek talep ediyorum. Acil destek talep ediyorum.
Nereye gidiyorum? Ya ben yukarıya gidiyorum şu an. P U B G yap, P U B G yap, sakın ölme.
O sesin
Yukarı nasıl çıkılıyor onu bilmiyorum ki ben.
merdiven var ya oğlum. Öl lan.
Hani nerede oğlum? Oğlum merdiven falan yok yani.
Burada niye bu kadar kaslı adamlar var lan?
Aga merdiven yok. Nerede var merdiven?
Tamam tamam biz hallettik hallettik. Tamam hallettik biz.
Emin misin?
Eminiz.
Alın bütün hepsini yukarıdakini o zaman. Ne bileyim. Ne bileyim. Anlamadım. Ben de halletmeye çalışayım biraz.
Allah Allah.
Yok mu üst katta?
O bir üst daha kat, bir üst daha kat var oğlum. Burası niye bu kadar katlı?
Ben oraya nasıl çıkacağım ki?
Biz hallediyoruz hallediyoruz.
Ya of oğlum olmaz. Eğlencesi orada şimdi. Benim oraya çıkmam lazım.
Aha vallahi buldum İbo. Allah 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 Allah.
Ben bir tane buldum da alt katta.
Yat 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 yat. Yat aşağı namussuz herif.
Acaba nasıl çıkacağım?
Ver ver ver. Nerede?
Şöyle çıksam. Yok.
Sonuncuyu da çalıyorum.
Merdiven nerede?
Çaldım.
Üst kata nasıl çık?
Kaç İbo, kaç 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 kaç.
Kaçıyor mu?
Çıkıyoruz. To- topladım her şeyi.
Aldık mı hepsini?
Helikopter nerede?
Tamam, biz, tamam ben şey bindim kaçıyorum.
İbo helikopter helikopter patlamış, bizi alın. <laughs> Helikopter.
Tamam bin şura bin bin. Şuna bin şuna.
Tam jet ski'ye bindim ben.
Ha ben jet işte birini götürüyorum valla. Diğeri kimse...
Tamam ben bindim vallahi.
Lan sen niye atladın? Mal.
Oğlum helikopter yok, patlatmış gerizekalı. Domik bin Domik.
Ya oğlum bir tanesi diğeri de ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor ya? E diğeri ne yapıyor?
Vallahi orada bir sürü jet ski var. Hepsini indirip gelir herhalde.
E diğeri nerede?
Allah kurtarsın.
O çok istiyor. Bro. No.
Ohohi, ohoy, mamma mia. Aga polislere sıkmayın, kurtulmamız lazımmış.
Oh, shit.
Helikopter.
Oğlum biz nasıl kaçacağız? Aga bizim dağa taşa sürmemiz lazım. Şey karaya...
Oğlum bizim çıkmayı dağ taşa süreceğiz oğlum işte. Tamam ben kaçtım.
Ben kaçamadım. Karaya gitmem lazım.
Karaya gitme, karaya gitme, denizden kaç. Şşş.
Oğlum bir sürü şey var.
Ben denizden kaç oğlum, deniz daha kolay.
Nasıl?
Evet, denizden dümdüz sür. Böyle yanlaya yanlaya öyle etrafa. Adamlar görünmeyecek şekilde. Deniz daha kolay olur bak.
Oğlum helikopter direkt ar- arkamda görmüyor musun?
Ama o yap yani yapacak bir şey yok ondan da. İlerle e, çok hızlı git, çok hızlı git, çok hızlı git, çok hızlı git. Dümdüz giderken dümdüz giderek kaçabilirsin yani.
Save it shotgun mu?
Ben karaya gittim ya.
İyi tamam, ben de bununla boğuşuyorum. Bak şunu öldürsem.
Ben karadan gidiyorum şu an.
Bak şu yanımdakini öldürsem var ya, huzura kavuşacağım. Karaya sürmüşüm. Geri zekalı ben. Özürlü ben. Hala da geliyorum. Alo.
Alo, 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 alo.
Alo alo. Alo tamam tamam. Tamam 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 tamam.
Ya ben gidiyorum.
Biz gidemiyoruz oğlum, peşimizdeler.
Jet ski ile kaçın işte bir yerlere.
Lan jet ski kıyıya sürdüm yanlışlıkla.
La oğlum jet ski kıyıda gitmez ki. Geri zekalı.
Beni görme. Beni görme. Normal insan gibi, gibi gör beni işte. İndirdim vallahi birini. Bana.
Ya kaçsana kanka. Polislerle çatışmaya girme.
Aga karadayım, nasıl girmeyeyim? Yan, yanlış yere sürmüşüm.
E, oğlum sen niye karaya girdin zaten?
Yanlışlıkla.
Ya bir insan nasıl yanlışlıkla karaya gidebilir ya?
Kim?
Neyse Allah kurtarsın ya. Yapacak bir şey yok. Kaçabilirsiniz kaçın.
Aa vallahi vurdum enayi. Tamam. yüz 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 yüz. yüz lan yüz.
Yüzerek kaçamazsın dümdüz.
Hayır po polis poli, poli, polisin gemisini polisin gemisini vurdum.
Arabaya bin. Arabaya bin uza. Arabaya bin uza. Ha o zaman tamam. Okey.
Algılıysa.
Ha, o zaman anladım tamam. Ha, o zaman kaçarsın. Allah ben gittim. Ha, köprü altında bir yere gidiyorum ben şu an.
Ha. Vurma vurma vurma. Vurma vurma.
Nasıl öldün? Niye öldün? Nasıl öldün? Niye ölüyorsun ya? Of ya. Vallahi delireceğim ya.
Ya Allah kurtarsın diye gidiyor.
Eda sizin de jet ski'yle kaçmanız lazım. Ben nasıl kaçtıysam sizin de kaçmanız lazım. Polisler de niye çalışıyorsunuz abi?
Lan helikopteri benim peşime takmışsınız hepsiniz. Üç tane helikopter beni kovalıyor. Nasıl kaçayım?
Allah.
Nasıl kaçayım?
Etrafa denizden kaçsana kanka. Dümdüz gitmeyeceksin.
Yok yok gidemiyorum, helikopter peşimde.
Daha sağ sol normal yapsana. Tamam sen şimdi benim jet ski'me bin. Tamam mı? Benimle beraber ben var ya öyle bir kaçırtacağım seni. Merak etme.
Helikopter peşimde diyorum, hala kaçabilirsin diyor.
Ama kaçabilirsin. Ben çok helikopterden kaçtım ya.
Oğlum adam benim peşimdeyken ben nasıl sürebilirim onu? Beni tarıyor adam.
Tamam sen bu sefer benim jet ski'me bin. Anlaşıldı mı?
Tamam. <clears throat> Hadi bakalım.
Bak sür. Noobs bak. Adam ne demiş bak size. Bak bak noobs demiş, noobs. Adam size noobs demiş, görüyor musun? Alo ses gitti.
Yok yok.
Ha, adam size bak noobs demiş, görüyor musun? <laughs> Ne diyorsun?
Baskın zamanı bebek.
Adam.
Bak normal park et şuraya kardeş. Bak normal koy oraya. Bak normal koy. Koy. Koyuyorum. Şurada park yeri var. Kör gözlere tükürdüm.
Tamam üst tarafı siz halledin. Rahatça.
Yok benim bu yanımdaki adam geri zekalı.
Tamam bırak ne yaparsa yapsın ya ama. Uğraşma onunla.
İbo.
Ee, ölme ölme. Tapçı yap, tapçı yap.
İbo.
Tamam ben bir tane aldım.
İ- İbo bana vurduruyorlar İbo burada. Kaslı adamlar bana kaslı adamlar bana burada vurduruyor.
Ya oğlum ölme ya. Yeter artık ölme. Aldım aldım yürü.
Ah! Oha çüş.
Helikopter geldi, dikkat et.
Adamlar harbiden bana vurduruyor aga.
Oğlum di- adamın diğer adam nerede?
Mal mal dolaşıyor helikopterle.
Öldü mü diğer adam?
Bir park edemedi.
Helikopter mi? Oğlum ben de ölüyorum. Tamam sürücüsünü vurdum ya şu şeyin.
Tam helikopter gitti.
Helikopteri ben düşürdüm. Rahat ol.
Birini de ben düşürdüm.
Tap C, tap C, tap C, tap V.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun burada güzel kardeşim? Üst kata çıksan sen. Üst kat nereden çıkılıyor?
Çıkış.
Bana bir göstersene.
Çıkış yolunu unuttum. <laughs>
Nereden çıkılıyor üst kata?
Bak şuradan gidiyordu. Şuradan da çıkıyor.
He oğlum burası varmış ya, ben burayı bilmiyordum.
O onun avradını adamdan kork.
Nerede? Burada?
Gel gel. Gel gel.
Gelemedim.
Oradan dümdüz ilerle zaten çıkıyorsun yukarı.
Ha tamam. Anladım. Ben de diğerini indirdim.
Yat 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 yat.
Bir dakika.
Vur vur vur.
Helikopteri indir. İndirdim helikopteri.
Helal olsun. Yat lan kaslı herif.
Armor. Ta armor'u şey bastım. Oyun kastı, oyun kastı.
Tap V tap C. Aga ekran kartını ekran kartını yenilebil yenilemek için şey yapıyor musun?
Yukarıdaki indirdim.
Windows C T R L Shift B.
Reis onu yapacak zaman yok ya. Ne? Şu üst katta mı başka? Nerede kaldı?
Aynen. İkisi, ikisi, üçü de en üst katta.
Üst kata nasıl çıkacağım?
Gel gel.
Yardım et, yardım et.
Tamam biz S D ile indiriyoruz.
Ha tamam böyle çıktım ya ben direkt.
Tamam gel bize yardım et. Tamam şu bir.
Ne aldım? Tamam, dur şunları alayım.
Şu e, almamışsınız.
Bir tanesini aldım. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Bir tane daha var.
Aşağıda. Bu sefer aşağıda.
Aşağıdakini almadık mı ya?
Almamışız. Aynen bak.
Tamam geri gitmedim.
A aşağıda. Bak şu.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam tamam kaçalım. Ha yok bir tane daha varmış.
İler. Şurada ileride galiba. En ileride. Helikopter patladı değil mi?
Aynen patladı, hiçbir helikopter yok şu an.
Yani bizim helikopter.
Galiba.
Bizim gerizekalı şey.
Şu mu ya, nerede? Ne yapıyor lan bu?
Alttan indi. <laughs>
Manyak oğlum bu nerede şimdi?
Ne bileyim oğlum.
<laughs> Ha o sen misin lan? Oğlum şu mu acaba?
Yok oğlum o değil. Bir alt, bir alt katta o zaman.
Yok be, alt katta bir şey yok ya.
Aga başka bir anlam var mı sence?
Ne bileyim anlamadım ki.
Odalara tam bakmamışlar demek ki.
E diğeri nerede? Senin diğer arkadaş nerede?
Ne bileyim ben. Aynen bak odalara bakmamışlar, aldım.
Aldın mı? Tamam.
Gel şimdi bak.
Hızlı kaçmamız lazım bizim şu an. Hızlı koş.
Gel şimdi.
Tamam, gel beraber bir tane jet ben bineceğim tamam mı?
Tamam gel bir.
Bak beni takip et.
Geliyorum. Aa, tam götündeyim şu anda.
Artist.
Geronimo.
<laughs> Bak şuna bin. Şuna bin.
Siyah. Geldim.
Bin hızlı bin. Hızlı bin. Hızlı biner misin?
Benim, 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 benim. Sür sür sür. Gelen gelen helikoptere sıkayım mı?
İşte şimdi nasıl bakıyorum.
Orta parmak çek.
Sıkma, hiçbir şey yapma sadece.
Tamam.
Hiçbir şey yapma. Sadece izle. Kaçışımı izle sadece.
<laughs> Lop. Lop. Löp.
Sadece kaçışımı izle, tamam mı?
O benim duruşum hiç hoş durmuyor ama ya.
Kaçamazsın dediler. Kaçarım. Bu kadar da abi, bunu yapman gerekiyor, tamam mı?
Diğer
Bu kadar.
diğerleri kaçabilir mi?
Bak bu kadardı ya. Bu kadardı ya.
Diğerleri kaçabilir mi acaba?
Ne bileyim oğlum, o kadarların da yeteneğine var. Ne yaparlarsa yapsın, onun değil. Bu kadardı ya.
Onlar onlar ölürse bu arada tam da tam da onlar ölürse setup biter ha.
Sadece bunu yapman gerekiyordu, biliyor musun? Ya kanka ne yapayım bilmiyorum ki oğlum.
Ben çok da umurumda olmasın.
Nasıl kurtarayım ben onları şu an ya? Yapabileceğimiz yani bir şey yok.
Ne haber hanımefendiler? <laughs> Oha! Çüş!
En fazla bu kadar mı gidiyor? <laughs> Aa, devam ediyor mu lan? <laughs> Hah be, etmedi daha. Tamam, şuradan bir şey çalacağız şimdi.
Sandık. Niye pustum?
Yürü.
Birine vurma sakın.
Şu araba çalarız ya park edenlerin.
Gel gel al şunu al.
Evet oğlum. Onu, al, onu almasaydın. Ben süreyim çık.
Beni al. Ee, şey çıkarsana neyse.
Neyse. Neyse hadi.
Şimdi F'ye basılı tutsam ben düşüyor muyum? Bur ba- ba- yap bakayım.
Yok ben düşüyorum. Bak şöyle yapsam.
Yok yok tamam tamam. <laughs>
Bin hadi bin. Bin hadi bin bin.
Tamam tamam.
Bin hadi bin bin. Lan bin bin.
Bindim işte.
Ya, arkaya binmiş ya. Nasıl? Ha, kaçmış ya onlar da. Galiba.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biz şimdi adam bulamadık, o yüzden başka bir başka bir gün deneyeceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.